Arkadaşlar yirmi dört saat gez, gez, bu, bu, bu oda, odada kalıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim hallere bakın. TikTok izliyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Falan.
Allah'tan TikTok çekiyoruz ve biz de çekiyoruz çünkü yoksa sıkılıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başka ben senin.
Tamam.
Arkadaşlar bu tarafa bakmayın. Bir tane birisi geldi de. Neyse ben onu şey yaparım. Tamam arkadaşlar, bakabilirsiniz. O staff gelmişse ışıkla bakıyor arkadaşlar.
Açın.
Bu yandan geliyorsun. Neyse arkadaşlar. Videoda ilgili şeyler yirmi dört saat burada kalacağız. Değil mi?
Evet.
Yani videonun konusu bu arkadaşlar. Şimdi Toprak Bey'e veriyorum. İstediği ya da o konuşmayacakmış.
Hayır bana verme.
Kıvanç sen ister misin? Arkadaşlar bir dakika.
Ay ben senin yapacağım. Arkadaşlar biraz sıkıntı çıktı ama boş verin.
Evet arkadaşlar, o sıkıntıyı boş verin biz.
Ben sana. Sen ne anlatışım?
Biz kalıyoruz burada.
O anlatır şimdi yapar.
Merak etmeyin yani. Kıvanç bir şey bir şey diyecek misin?
Yani arkadaşlar bu videoları süs olarak koymuyoruz.
Gelmiyor.
Lütfen bir like atın ve beğenin ya.
Aynen arkadaşlar. Kıvanç'ın dediğini doğru duyun. Bazı komik sesler duyabilirsiniz de TikTok istiyor e, öbür arkadaşlarım. Çünkü burada üç kişi kalıyoruz değil mi?
He.
Burada üç kişi tek odada kalıyordu. Simsiyah odada. Yani bilmiyorum, aklım çok sıkıldı. Bayağı bir çekeceğiz. Böyle bir saat bayağı çekeceğiz. Ama videonun konusunu siz çaktırmayın yani. Videoyu çekeceğiz.
Aa, bu ne lan?
Yani.
Ben bu hayatı bakalım o zaman.
Neyse arkadaşlar.
Ama ben
Videomuz devam ediyorken biraz ben bir şeyler yapacağım. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Ha arkadaşlar inanır mısınız? Size bir şaka yaptım. Trolledim sizi. Neyse biz daha burada kalıyoruz. Gördüğünüz gibi video istiyor arkadaşım Toprak. Onda da videolar çekiyoruz değil mi? O şu an bir TikTok'a sarmıştı neyse. Yanımızda yiyecek de var. Onları yiyoruz yani.
içine.
Çek pek fena bir şey yok. Hmm. Tam neye bekleme görürsünüz TikTok'a bakıyorum da ben de video çekiyorum ama ona bakıyorum yani. Bu aşaması sorması gerek yok yani. Arkadaşlar sıkıntı çıktığında geri ben videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü sıkıntılar kötü olur diye, sorun olur diye ben durdurmak zorunda kalıyorum. Geri sıkıntı düzelttiğimde zaten geri açıyorum videoyu. Yani anladığınız şekil böyle.
Aa en sevdiğim.
<laughs> Bir de arkadaşlar eğer bizi vurmak için konum veriyorum. Şaka.
Affedersiniz, beş yüz dolara bir kör randevu için belediyeye gider misin?
İtalya'ya mı gitmemi istiyorsun?
Evet, randevu için.
Kız nasıl biri?
Affedersin, beş yüz dolara bir kör randevu için belediyeye gider misin?
Anama bir şey gördüm. Arkadaşlar böyle sinek gibi bir şey var da neyse.
Tamam olur, yapalım.
Siz pek bakmayın onlara. Ya
Acaba takım mı giysem?
Arkadaşlar çok ışık geliyor da. Biz karanlık odadayız görüyorsunuz. Burada siyahlıklar var da. Çok şey yani fena bakmayın yani.
Kravat bağlamayı unutmuşum. Pekala, bakalım ne olacak.
Neyse bak gördü geçti daha siyahlar. Ee,
Merhaba.
Çok memnun oldum.
Ben John. Ben de memnun oldum.
Ben Sonia.
Berbat görünüyorsun.
peki arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz?
Şaka yapıyorum. Çok güzelsin. Bir şeyler yiyelim mi?
Depremde kurtulabilen var mı?
Çok güzel. Çok tatlı ve hoş biri.
Çok tatlı ve konuşması kolay biri.
Ee, size bir şey veriyorum.
Esnek.
Deprem taklidi yapmayın.
Gidiyor ve bence daha da iyi.
Ama böyle yani normal evladı yapın ama başka bir yerde yapmayın. Çünkü başka bir yerde hemen kaçın yani. O sizin ev değil. Yani arkadaşlar arkadaşlar, arkadaşlar sanki bir şey gördüm de.
Oha bu nasıl bir ışık toprak? Ha? Baksana lan. Hmm. Yanıma gel.
Neyse arkadaşlar.
Yanıma gel.
Ananı anladım.
Bak küsü. Seni görmek istiyorum senin izleyicin.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Gel. Oğlum gel o zaman buraya gel.
Şuraya ben koyayım.
Kü.
Deprem oluyor, ne yapacağız?
Hemen buraya doğru.
Yani bu Adana'da olduğumu bilmek istiyorsun.
Ya. Ay ben senin.
Adana'da. Yani saattir.
Ayağım.
Ama biz ölürüz de. Bakmayın yani pek.
Ne yapayım? Arkadaşlar alın.
<laughs> Arkadaşlar biz ünlülerin yaptığı şey. Alın yiyin. Toprak ver kardeşim yesinler. Hı? <coughs> Zamanımızı böyle geçireceğiz arkadaşlar.
Hı, Roblox nereden veriyor lan?
Kısa video istiyorum da özür dilerim yani. Video istiyorum sadece, ondan bir sıkıntı yoktur herhalde. Biz de işte bu odada yirmi dört saat kalıyoruz. Yani doğru.
Oha. Ha, tamam.
Ama saat şey çektiğimiz video yirmi dört saat olmayacak. Ama kaldığımız şey yirmi dört saat olacak. Yani bunda bir fena yok.
yirmi dört dakika.
Evet öyle bir şey. Pardon, pardon.
<laughs>
Ah.
Bir de arkadaşlar size bir önerim var. Şu an bu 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 e, kanallara da abone olun. Bir kanalın ismi Beşiktaş Kral'mış. Yani ona Emre Fur bir şey yazıyorsunuz.
<laughs>
Onu yazdıktan sonra çıkıyor. Hemen abone olup o like atın o, o, o kanala.
Ya.
Bir dakika. Bir de bir de Kıvanç Kamış diye bir tane kanal var. Ona da girip
Kıvanç Kamış mı? Kıvanç Toprak Kartal mı?
tam işte Toprak Kartal var bir kan kanal var. Ona da abone olup like atın ve Sevgi Altı Parmak var. O Sevgi Altı Parmak'la bayağı bir komik videolarımız var üçümüzün.
Zaten ben sevgi altı parmak şeyini tutuyorum ya.
Çok gülersiniz yani.
<laughs> Sakın edin.
O gülmekler altınıza gülmekler altınıza sıçarsınız. Öyle bir videolar var, çok komik, biz geri gülüyoruz.
Çağınır.
Ya bayağı bir şey yaptık da neyse. O videoyu da like atıp abone olmayı unutmayın. Bitti.
Bakın arkadaşlar bir tane size göstereyim mi videoyu? Göster bakayım.
Arkadaşlar bakın videolardan birisi.
İkincisini gösterelim. Gel gel. İkinci.
Bu da ikinci.
Dur.
Gözükmüyor manyak. Hayır.
Üçüncü. Hayır o değil.
O komik mi?
Ne? Bu bak.
Neyse öyle videolarımızı göre arkadaşlar.
Gelin gelin bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar siz kanala yazıp bakın yani.
Arkadaşlar gelin bakın ya, göster lan.
Tamam.
Yalan olmadığını belli etsinler. Bak. En çok kalp koyunu sabitleyeceğim. Arkadaş şuna bak sen. Bu ne abi, bu ne, bu ne? Yüz tane var lan. Görüyor musun lan kalpleri? Bak. Bak bak bak.
Bu da arkadaşlar kanalın ismini koymuş.
İçiyorum.
Şu an yirmi dört saatimiz az kaldı. Video bitecek.
yirmi dört dakika.
Çok bayağı dakikalar kaldı. Size söyleyeyim bunu.
Yeter. Sana ne? Ya biliyorum ya.
<gasps> Bak bak Kıvanç, Kıvanç arabaya çarpıyor. Kıvanç. Bak arabaya çarpıyor bak. Nah.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar aranızda Roblox oynayan var mı?
Ay.
Çabuk ismini yazsın, biz de YouTube video çekebiliriz.
Adımız Deniz sıfır Deniz sıfır bir dokuz iki dört iki, bir de Emre Toprak, bir de e, Çınar Kumsal Toprak.
Lan nasıl ezberlesin lan o kadar ezberi. Yorumlara yazarız biz.
Evet arkadaşlar, siz onlara da yaşlı kapısı arkadaş olmak istiyorsanız yazın ve bizimle arkadaş olabilirsiniz.
Hepsini şimdi boşa çekeceğiz. İnşallah arkadaşlar görür yani.
Evet arkadaşlar, görün yani.
Aa, aa, aa.
Şu an bayağı bir az kaldı. Şöyle şeyi bir yükselsin size yani video bitecek. Ama bayağı kaldık yani size söyleyeyim. Şu an toprak toprak oynuyor gördüğünüz gibi. Bu oyuna girmiş. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı ama bayağı az kaldı şu an.
Kıvanç.
üç metreden
Bak. Kıvanç. Kıvanç bak.
an.
Bak.
He. Bu ne? Ne oğlum? Bu ne oğlum?
Bu bu.
Bir gelecek. Deprem yağmuru.
Toprak sana herkesler önde oluyorsun.
<laughs> Anneannemin tarzım.
Hı?
Herkesten önde oluyorsun. Bir tane deprem vardı ya.
He arkadaşlar.
Ondan işi bitti.
Bir tane deprem olayı çekmiştik çünkü deprem yaşamıştık orada değil mi? Değil mi Toprak?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bayağı ama bayağı dakikalara bak az kaldı, bitecek yani video.
Ama sevgi altı parmakta mı yapmıştık? Bizim bir sürü videolarımız var. Kanallarımızın hepsini yazsak valla dolar bayağı bir değil mi lan?
Evet arkadaşlar.
Neyse yazak bize ya anam boş. Lan benim hesabının. Çıkıyorum hesaptan o benim hesaptan.
Çık.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum biliyorum. Öğrettim az önce. Çıktım. Benim o burcu. Bir iş yap. Lan. Lan şunu.
Evet arkadaşlar, şu an dakika dolmuş gibi göz dakika dolmuş gibi.
Kaç dakika? Lan kaç dakika böyle ya?
Arkadaşlar hile hile istiyorsanız e, biz size sorarız.
Hesaba nasıl gireceğiz? Happy Mo.
E, Happy mod yazacaksınız.
Arkadaşlar numaramı vereceğim size.
Hayır.
Yaz, yazayım mı lan numaramı? Tamam tamam. Ulan ben nasıl gideceğim lan? Çabuk şunu yap.
Hı.
Of. Of. Bursa'da yaşıyor lan.
Ne yapıyor lan o? Shift.
Hmm.
Geç yapsam
Arkadaşlar şu an yarım saat oldu.
Emre Roblox oynuyor mu? Tamam, ben onu şimdi çağıracağım oyunu.
Aa.
Neden? Neden?
Arkadaşlar şu an yarım saat oldu.
Akmi.
Yani bir yarım daha saat duracağız ve video bitecek.
Dur şöyleydi.
Al, al ne?
Lan. İstese. Ne alakalı? Al sen bul.
Ya burada durma. Burada.
Açak bul.
Ne bileyim oğlum ben.
Ben bunu yapıyorum.
Lan ben senin ne yapayım oğlum?
Şifre bul işte. A, Ayla, Almirayla diyen bir şifre bul.
Lan biraz işlek. Ya. Oğlum ben nasıl hesap açayım ya?
Arkadaşlar. Bakın.
Öslek. Karşınıza öyle bir karakter çıkacak. Değil mi?
Arkadaşlar bizim adımız Deniz sıfır bir dokuz iki dört iki. Onunla arkadaş olursanız adımızı yazıp bize söyleyin ki yorumlardan biz de oradan kabul edip biz de oynayın. Hem Roblox'umuz var hem Prime'imiz var. Size arabayı sürdürürüz.
Aynen bizi. Aynen. Neydi lan bunun adı? L ile başlıyordu. L. Neydi lan bunun şeyin adı? Oh be. Rahatladın mı? Allah. İçim çok terledi vallahi. Ay ben senin oynayan.
Arkadaşlar yarım saatim çok az kaldı.
Ay kaç dakikalı? on dokuz saniye bir saniye.
Ya on dört dakika değil ya.
Gelmeyin.
Ya arkadaşlar siz bakmayın bakmayın.
Gelme gelme şu an gelme.
Adına bak, e, bak şifresini biliyorum ama adını unuttum.
Şu an kafanı kopar.
Adını yaz öyle.
Ya ne diyorsun? Biz video çekiyoruz.
Ay resmen Çınar o da bayılmış bayılmış.
Biz de bayıldık.
Niye buraya duruyorsunuz bu sıcakta?
Hmm.
Arkadaşlar bakmayın, video bitti.
Açın kapıyı, açık kal.
Video bitti.
Hayır.
Merve. Resmen.